Jilet artık yok kardeş. Ama
Dayanamıyorum! Dayanamıyorum!
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Şey, belem puşt gibim, ibne gibim bir şey.
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Eğer ikisini ayırırsak zorlanır bunlar.
E ayır onları o zaman yeğen. Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş.
Sen benim yakamdan düş, ben de seninkinden.
Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar.
Çok hoşuma gider. Dünyalar bir yana, sen bir yana.
O ne ayıya bak ya.
Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım.
Erdal abi.
Ne var?
Gidiyoruz abi.
Nereye?
Operasyon var.
Dediği zaman.